Seni kesinlikle onunla evlendireceğim. Nokta.
Anne, ben onu değil, başkasını seviyorum.
Ne?
Parineetii düğün için çok fazla hayal kuruyor. Bu hayaller sadece hayal olarak kalacak.
Neeti, ne yapıyorsun? Damadın ailesi geldi. Gel onlara çay ikram et hadi. Ama saygılı ol, tamam mı?
Eğer senin kim olduğunu bilseydim, adresini bilseydim anneme her şeyi anlatırdım. Ama adresi unut, adını bile bilmiyorum.
Oğlum, ona baksana.
Ona çay içirmeyeceğim. Üzerine dökeceğim. Ve öyle bir dökeceğim ki koşa koşa evine dönecek. Çünkü kimse beni zorla evlendiremez.
Aman tanrım.
O burada ve bana bakıyor. Lütfen beni kurtar Tanrım.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.